Gümüştepe Mahallesi son 3 yıldan beri rağbet gören bir yer. Şimdi rağbet görmesi nedenlerinden bir tanesine gelirsek, şehre çok yakın, hem şehir hayatının hem doğayla iç içe olması münasebetiyle yerin şehre yakın, her anda ulaşılabilen, her noktaya gidilebilen bir yer olduğu için keşfedildi. Yani biz de bu kadar beklemiyorduk. Şimdi orada da imarın az olması, 0,40 olması aslında araziyi çabuk kapatıyor. Çok da bir bölge yok orada biliyorsun. Bir taraftan Misi'ye dayanıyor, bir taraftan ormana dayanıyor, bir taraftan eski Çamlıca'ya dayanıyor. Şimdi bu bölgede tabii çabuk bakarsan 2-3 senede, yani 2 senede bir şey kalmaz orada. Bu hızla gidersek 2 sene sonra orada Misi'ye dayanmış olacağız. Valla Gümüştepe'yi nasıl değerlendiriyoruz? Ben Gümüştepe'ye şöyle girdim aslında. Bu da bir tesadüf oldu. Aslında ben kendime az katlı bina yapmak adına yer araştırıyordum. Aslında Özlü'ye baktım.
Bölgeyi, çünkü Nilüfer bölgesinde yıllardır yaşıyorum. Bu bölgede en yakın noktada. Özlü'ye baktım, Özlü'de çok okulların olması münasebetiyle, çünkü akşam ve trafiğin, okul servislerinin trafiğinin çok olması münasebetiyle biraz yıldım. Yani burada baktık ki hem doğa var Gümüştepe'de hem şehre çok yakın. O yüzden ben geleceğini iyi görüyorum. Şöyle butik bir semt olacak diye düşünüyorum. Çünkü 1-2 seneye kadar da yapılanma biter diye düşünüyorum orada. Çünkü 0.40 olunca yatay mimaride de çabuk kapatıyoruz yeri. Yolları, parkları, işte şeyler yapıldıktan sonra butik bir semt olacak. Yani arazinin de orada çok değerli olmasının sebebi de 0.40 emsalden ötürü yer çabuk yani. Şimdi bu keşfedilmeye başladı da yani geldik her geçen günde orada arsa payları artıyor. Yani bu da burayı değerli kılıyor. Yatırımcıyı da bir noktada kılıyor ama geldikten sonra herkes beğeniyor diye bir şey, bir durum çıkıyor ortaya. Bana şunu soruyorsan depremden sonra villaya talep arttı mı? Arttı. Şimdi talep arttı ama şimdi her villaya gelmek isteyen tabii ki gelemiyor. Çünkü orada arsa paylarının çok artması münasebetiyle. Şimdi adam istiyor orta ölçekli villa. Şimdi orada arsa payları da orta ölçekli villayı kurtarmıyor. Ama bir rağbet var mı? Var. Konut var mı? Konut da isteyen var ama villaya şu anda talep fazla. Son 1,5 yıldır biz Gümüştepe'deyiz. Gümüştepe'de 13 bağımsız bölümden oluşan bir villa projemiz var. Valla düşündüğümüzden daha iyi yani rağbet gördü. Memnunuz aslında ben Gümüştepe'yi anlattım ya. Kendim aslında oturmak için ben o projeyi yaptım. İlk villa projem zaten. Daha önce konut projelerimiz vardı. Şu anda da yani yapmaktan memnunum. Yani bununla alakalı diyeceğim bu yani. Şimdi öncelikle Gümüştepe'de villa. Soran ilk olarak villa geliyor. Parası yetmediği noktada o bölgede oturmak isteyen vatandaşın da acaba daire alabilir miyim? Yani tabii ki villanın daha fazla olacağını, işte dairenin de daha iyi, villanın yarı parasını alabileceğim o lokasyonda oturmak istiyor. Şimdi Gümüştepe'de tabii ki bazı şeylerimiz var. Yani bir estetik kurulu olmayınca mimari açıdan çok istediğim noktada mı değil. Yani orada bazı önlemler alınsa çok daha güzel bir bölge olabilirdi. Yani aynı ada içerisinde hem konut hem villanın hem dairenin olması biraz Şeyi biraz estetik açısından bakınca biraz ters duruyor. Yani benim şahsım adına fikir olarak şunu söylerim. Ben bir adada eğer konut varsa konut yapılmalı veya villa başlamışsa villa devam etmesi. En azından ada bazında, bölge bazında bunu diyemeyiz. Çünkü bölgemiz çok fazla da değil. Böyle şeylerimiz var ama ben bunlara rağmen yine güzel bir bölge olacağını düşünüyorum. Yani bizim dememizden ziyade talep görüyor ki bu kadar Gümüştepe'nin değer her geçen günde. Yani müteahhit olarak bizim için çok bir şey değişmiyor. Çünkü biz o oranda yer sahiplerine parayı veriyoruz veya arsa payı çok pahalı. Yeri de alsak arsa payının maliyetlerine fiyatlar bu yüzden şişiyor. Ha biraz köpük oluyor mu? Biraz köpük de var gibi duruyor. Yani biraz köpük var. Şimdi baktığımız zaman bunu zaten vatandaş gezdiğinde görebiliyor. Eşdeğerde istenilen paraları. Yani bölgemiz güzel bir bölge. Bölgede olacağını, yani en büyük buradaki artı şu yatırımcıya, şehire çok yakın. Hem şehri hem doğayı. Yani bugün 1 kilometre aşağıda yukarısı 3-4 derece fark ediyor. Yani bu, ya ben de şahsen bir müşteri olarak gittim o bölgeye. Ben de o anı analiz ettiğim zaman Nilüfer bölgesini, beni de cezbetti, oraya gittim. Hani ben bu kadar inşaatın içerisinde olan birisi olarak ben de yaptığım projeyi aslında oturmak için yaptım. Onun yanında birkaç tane de vatandaşa satış için hazırladık.
Yaklaşık 20 yıldır inşaat sektöründeyim. Bursa'nın çeşitli yerlerinde inşaatlar yaptık. Konutlar yaptık. İnsanlar huzur içinde otursun diye. Son zamanlarda da Gümüştepe'de şu an faaliyet gösteriyoruz. Gümüştepe'yi yaklaşık 2-3 yıl önce tercih ettik ve burada yatırımlarımızı yaptık. Bakir bir bölgeydi. Burada yapmamızın nedeni de insanlar artık daha doğala, daha bakir bölgeleri tercih etmeleri, daha az yüksek katları tercih etmeleri nedenini hissetmiştik. Zaten bu doğrultuda da işte son ülkemizin felaketinden sonra, asrın felaketinden sonra bu doğrultuda yaptığımız yatırımı çok da doğru olduğunu gördük. Şu an için öncelikle burada bir ikiz villa bitirdik. Bu arazide de yaklaşık 3 dönümün içinde 8 villa yapmak üzereyiz. Şu an için ruhsatımızı yeni yönetmelik olabilir düşüncesine girerek durdurduk.
Bir olayların durmasını bekliyoruz. Daha güvenilir, daha insanların huzurla hayatlarını geçirebileceği konutlar yapmaya çalışıyoruz. Aslında evet, Gümüştepe diğer gelişmiş villaların olan Bademli, Özlüce gibi yerlere baktığınız zaman burası daha bakir, daha yeni bir yer olduğu için çok büyük avantajlar sağlıyor. Örneğin buradan alabileceğiniz şu anki arsa, şu an alabileceğiniz konutlar daha fazla prim yapacak ileride. Ben bu konuda Bursa halkına Gümüştepe'yi daha çok tavsiye ediyorum. Bir de yapılan bütün konutlar A+ içi ve dışı yapı görüyoruz. Yapan müteahhit arkadaşlarımızdan. Bir de çok doğala iç içe. Bir de en son 1855 depremine Bursa'da baktığımız zaman zarar görmeyen bölgelerden biri Gümüştepe Misi. Benim için de maneviyat dolu bir yer. Çünkü <laughs> ortaokulda yaklaşık 7-8 arkadaşımın Gümüştepe'li oluşu beni buraya sevk etti. Onların aile büyüklerinden de buranın 1855 depreminde çok az hasarla çıktığını gördük. Zemin kayalık, yapılan konutlarda insanlar daha huzurla yaşayabileceğine inandık. Bunu hissettik. Şu anda araştırmalarda da Gümüştepe'nin daha iyi bir zemin olduğu ortaya çıktı. Geleceğe parlak çünkü biz belediyede görüşmelere yaptığımızda imar bölümünde arkadaşlarla özellikle daha üst kesimin, doktorların, inşaatçıların kendi oturabilecekleri, çünkü şehre çok yakın. Doğanın içinde şehre çok yakın. Bakın en yakın doğayla iç içe olan yer Gümüştepe'dir. Ve heykel bölümüne de yakın, Özlüce bölümüne de yakın. Yani o yüzden sanayiye çok yakın. İş adamlarının gelebileceği sanayiye çok yakın. O yüzden Gümüştepe daha tercih edilen bir yer. Biz aslında projeyi durdurmasaydık şu an bütün villaları satmıştık. Fakat 6 ay sonra satalım ama daha güvenilir, yeni yönetmelikle daha güvenilir bir hale sokalım. Biz onu düşündük, onu planladık. Çünkü yönetmelik 3 yılda bir, 4 yılda bir değişiyor. En son mimar arkadaşımızla ve belediyeyle görüştüğümüzde zaten bütün onlar da özellikle Nilüfer Belediyesi'nin önlemleri aldığını biliyoruz. O konuda da Nilüfer Belediyesi'ne de çok teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten çok iyi, bütün her şeyi kontrol ediyorlar ama tabii hep birlikte tekrar bir takım şeyleri tekrar gözden geçirmemiz lazım. Yani bir daha sorgulamamız lazım yaptığımız işi.
Özellikle sadece müteahhitte suç değil. Yani sadece müteahhite bakmamak lazım. Bunun belediye kısmı var. Onun öncesi encümen imar kısmı var. Çalışan arkadaşlarımızın var. Biz de bunları hem müteahhitler olarak, İMSİAD olarak değerlendiriyoruz. Özellikle İMSİAD'daki arkadaşlara, yönetimdeki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuda çok bizi bilgilendiriyorlar. Faruk Bey olsun, başkanımız olsun, yönetimdeki arkadaşlarımız olsun. Biz de kendi mimar, şantiye şefi ve kalfalarımızla bunların hepsini tek tek betoncu arkadaşlarımıza tek tek yeniden değerlendiriyoruz. Yeni önlemlerle tabii daha iyi olacak. Artık tabii ki daha önceki yapılanlar, ben son 20 senede yapılan hiçbir binanın tehlikeli olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki yeniden gözden geçirip yeniden kontrol etmek açısından hepimizin tekrar bakması lazım bu işe.
Şu anda bulunduğumuz bölgede Gümüştepe Mahallesi. Gümüştepe Mahallesi'nin gördüğünüz gibi burada ticari artı konut proje yapmaktayız. Aynı zamanda hemen ileride villalık projemiz de vardır. Burası Gümüştepe Mahallesi'nin 20 metrelik yolu ve buradaki tek ticari yerimiz burasıdır. Gümüştepe Mahallesi genellikle villa imarı üzerine kurulmuş bir bölgedir. İnsanların buradaki tercihleri genelde villa olduğu için, gündemimizde de biliyorsunuz ki deprem olduğu için şu anda cazibe merkezi ve tercih noktasındaki en önemli yerlerden biridir Nilüfer bölgesinin, özellikle bu tarafta. Alternatif yer olarak düşündüğümüz zaman Bademli ve Özlüce'nin üst taraflarındaki villalık yerler vardır. Ama şu anda burası yeni yapılaşma olduğu için buranın biraz daha cazibe ve en azından tercih meselesi konusunda da burası daha ön planda çıkmadı. Sebeplerinden biri de şudur: şehrin merkezine yakınlık olması, her an her yere çok çabuk, çok çabuk bir şekilde ulaşım sağlayabilmektedir. Bu şekilde Gümüştepe Mahallesi'nin önemi ve konumu, yaptığımız projelerimiz bunlardır. Depremden dolayı devletimiz ve milletimiz olarak daha çok alçak ve yüksek yapılarda tercih edilmemeye başlandı. Şu anda zaten talepler, bize gelen talepler de bu şekilde, taleplerimiz ciddi anlamda yoğunlaşmaya başladı bu anlamda. Bundan dolayı hem şehre çok yakın bir konumda olması, şehrin merkezine çok yakın bir konumda olması ve aynı zamanda da yüksek katların olmaması, hem de depreme dayanıklı villa, yani villa daha alçak katlı konutların olmasından dolayı bundan çok büyük bir avantaj sağlamakta ve insanlar huzurlu ve rahat bir şekilde konutların içine oturabilmektedir.
Yaklaşık 10 yıldır, 4-5 yıl öncesine kadar daha doğrusu bir imar ruhsat problemleri vardı Gümüştepe'de 5 sene öncesine kadar. Pandemiyle birlikte, pandeminin başlamasıyla birlikte müthiş bir şekilde Gümüştepe'ye müstakil konut ve villalara talep olmaya başladı. Pandemiden sonra Gümüştepe'nin tabiri caizse önünü tutamadık. Gümüştepe'yi ayıran en büyük özelliklerden birisi konumu ve lokasyonu.
Gümüştepe'nin bugün en ücra bir köşesinden çıktığınız zaman bugün Nilüfer'in sosyal anlamda, donatı anlamında, alışveriş anlamında en merkezi olan Sur Yapı ve Carrefour bölgesine uzaklığı 5 dakika. Ayıran en büyük özellik bu. Ve kendisinin bir doğal bir havası. Bu Orhaneli Doğancı Barajı'ndan gelen, o boğazdan gelen çok farklı bir havası var. Oksijeni var. Tabi bununla birlikte 2,5 kat imar olmuş olması, birçok merkezi noktalara yakınlığı Gümüştepe'yi diğer bölgelerden ayıran en büyük özellik. Ya şu anda Gümüştepe'yi ayıran iki bölüm var. İmarlı ve imarsız bölgeler. Şu anda her iki bölgede çok iyi bir şekilde talep görüyor. Özellikle imarlı parseller çok fazla talep görüyor. Fiyatlar müthiş bir şekilde yukarıya gidiyor. Yatırımcısını kazandırma noktasında kar sağlar mı? Evet. Çok iyi derecede kar sağlar. Orta ve uzun vadede yatırımlar için Gümüştepe güzel bir lokasyon. Yaşanan bu doğal afetten sonra, depremden sonra Gümüştepe'deki hızla artan bu talep ne yazık ki şu anda Gümüştepe bunu karşılamıyor. Bununla birlikte kalan bölgelerin, kalan imarsız bölgelerin tarım vasfını yitirdiği için talebe karşılık vermesi için yeni bir villa tipi imarı gelmesi gerekiyor. Depremden dolayı bu arada yeri gelmişken depremde ölen vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Yaralara da acil şifalar diliyoruz. Hep birlikte omuz omuza bu yarayı saracağız inşallah.